Ne oluyor şu an burada acaba?
Evet arkadaşlar.
Niye böyle hedef falan bulmaya çalıştım?
Karşıdan gördüğünüz iki, iki en güçlü robotumuz var.
Sonunda uyandım. Oradaki adam işte konuşkan değil.
Bir tanesi Spread, bir tanesi de Boss.
Artık konuşmaya başlamış. Geldim geri hoca.
Saç kelim işte.
Burası biraz korkutucu.
Bir tane de Boss.
Odaya geçti adam sürekli bizi kontrol ediyor.
Kim kazanır?
Bizim her çeşit oyuncak bebek olduğumuzu sanıyor olabilir. Ee, ne yapacağız?
Başlayalım. Bir,
Bunu kaçmak için avantajı var.
bir, iki.
Bizim olduğumuzu bilmemeli.
Ne ne arkadaşlar bu arada kardeşim dedi.
Kontrol gelen duygu burada herhangi bir şey hareket ederken kimsen anladım.
Neyse. Hadi başlayalım. Kim kazanır?
Anladım. Yeşil de mi bunları kontrol ediyor?
Ee, yeşil ev.
Olur kaçalım. Onları karıştırmadan odanın gelişmedi aynı zaman.
Arkadaşlar kim kazanır?
Gayet gayet mantıklı, anladım.
Ay.
Bu yaklaşık dikkat etmeyecek etrafında bir
Bence var ya, burası en zayıf aldı.
anladım.
Ve kazanan Spend.
Anladım.
İşte.
Yeşil, yeşil, kırmızı, sarı böyle.
Arkadaşlar.
Burası açık zaten her zaman.
Skibi ayaklanmış Skibi tuvaletle karşı G-Man.
Burası kapalı, burası kapalı. Şimdi onu yavaş yavaş halledeceğim.
Kim kazanır?
Yapamadım bu arada. üç dört diyebilirdim de şu an oldu.
Başlayalım, ben görelim.
Halledeceğim yani. Tamam, buradaki diğer küpü aldım şu an. dört bir
Ee, ikisi kazandı. Neyse. Durun bir.
koyacağım. Yani şöyle bir şey yapacağım.
Tung Tung Sahur ekibi versus.
Şöyle yapacağım.
Arkadaşlar.
Şöyle yapacağım.
Süper robot.
Şimdi şöyle yapacağım.
Altta görüyorsunuz zaten.
Yapalım be.
Neyse. Hadi. Kim kazanır?
Ya burayı geri kapat. Burası zaten kapalı orijinalde. Denklemi çözmene yardım edeyim. Al.
El sıra bunda.
Al çözdüm.
Ayaklarını saldırmaya çalışıyorlar.
Şimdi, şimdi burada bir oda var biliyorsun.
Ayaklarını.
Buraya girmeye çalışacağız. Lan ne yapıyorsun lan?
Burada mı?
Dur oğlum. Salak lan lan.
Bir dakika arkadaşlar geliyor.
Hızlı ol.
Arkadaşlar sanırım bu diki Tung Tung Sahur kazandı.
Aç, şurada bir şey açılması gerekiyor.
Ama ben bir şey yapmadım. Çünkü çok zordu.
Ne oluyor lan?
Neyse hadi sıradaki geçelim.
Peki arkadaşlar geldik. üç tane mavi yumurta üçgen Şu çocuk ikiye eşitse bunu bulabilirsin arkadaşlar.
Skibi tuvaletle karşı mutasyon.
Kaiser'le matematik öğreniyoruz.
Yani mutasyon yani dinozorun ayağı, kuyruğu falan yok.
Bunlar dört, bunlar iki. ikini de topla üç. birden bir çıkar. bir. bir, ikiyi topla dört.
Sadece böyle dokunuşlar falan var. Neyse işte.
bir, iki, üç, beş olacak.
Hadi. Ben çok zor yapmadım, sadece öyle yapacağım.
Buna dörtten bir çıkarsam üç olacak. Tamam, şimdi oldu.
Hadi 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 hadi.
Kostüm olmadan hareket ettirilmemeli. Bunun kostümü var.
Bence bu kazanan içine geçiyor zaten.
Bu hareket etmiyor. Hadi bakalım.
Diğer gibi tuvalete acaba içine geçecek mi? Daha ilk, ilk başlangıç.
Oğlum bu ne Backrooms gibi lan, durmadan kapatıyor. Hadi.
Aha, hadi. Vay!
Kaç tane kapatacağım? Çok heyecanlı şekilde.
Seni geber. Oy gibi.
Arkadaşlar video challenge yapıyorum şu an.
Oğlum öyle öyle sevinme. Başka şeylere dövüşeceksin.
Açacağım lan, açacağım. Kaç tane kapımız açacağım gerekiyor.
Dövüşeceksin oğlum. Burada size söyleyeyim. Burası ilgilisiniz.
Ateş var ediyor lan bu kapı.
Böyle e, falan bir şey falan var. Bir hatta size göstereyim mi?
Vur lan. Arkadaşlar biz bir tane kuşun üstüne bindik.
Şu siren kafası.
Daha demin bir tane makine vardı ya.
Benim bir sürü şeyim de burada şurada var.
Onu çalıştırdık.
Böyle kuş eğitmeyi falan yapıyorlar bize.
Böyle sizin kafanı sevdiğim emekli harcaların aslında burada alabiliyorsunuz.
Ahtapot geldi, arkamızda da Banban bizi kovalıyor. Bir anda ben buraya geldim.
Bakın.
Çünkü ben buraları geçerken arkadaşlar böyle şey bildirim açtım, dondu.
Ben bunu hiç yapmadım. Gerçekten. Kesin diyorsunuz ki he he diyorsunuz.
Ben de kaydediyorum, tekrardan başlattım, haberiniz olsun.
Gerçekten yapmadım. Bir hafta ben bir hafta dilleriyle yaptım bakın.
Yani çok bir şey kaybetmedik bu arada. Çok bir saniye gitmedi. En fazla dört beş dakika falan gitmiştir.
Şimdi seveyim. Li la li la.
Burada şey yapacağız şu an.
Bakın li li la li la.
Mavi yerlerde ben önce geçeceğim.
Neyse.
Mor yerlerde kuş önce geçecek.
Savaşımıza geçelim.
Bu şekilde kaç. Tamam, burası da sende rahat.
Mutasyon karşı gri.
Hepsi bende. Hafif önden gideyim. Ben de şuradan çıkacağım.
Kim kazanır?
Şöyle.
Başlayalım.
Ufak ufak olursa çok rahat geçeriz burayı.
Bence bu mutasyon kazanır.
Aşağıda. Tamam, burası bende rahat.
Demiştim mutasyon kazanır. Bekliyor ne?
Bak yardım.
Neyse. Bulun.
Yarışma gelemez. Her daim bana çekecek. Ya bırak peşimi artık.
Arkadaşlar dur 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 yaptığım için böyle.
Kaçıyorum. Aha yeşil geldi.
Mutasyon karşı Titan.
Yeşil öldürecek misin onu? Yeşil lütfen onu öldür diyorum.
Aslında gerçek adı şöyle bakın.
İzlemek istiyorum. Dövüşünü izlemek istiyorum onu.
Şurada hatta.
Hadi vur bir tane.
Neyse hadi.
Aha indir. Aha vuruyor.
Bence mutasyon zaten yenemezdi. O kadar çok güçlü.
Reis ya. Gelin şuraya arkadaşlar.
Benim sıradaki. Arkadaşlar böyle şeyi de yaparız falan yaptım.
Buraya gidiyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar burada olaylar daha fazla büyümeden aşağı doğru kaçayım.
Birinci eve gireyim mi arkadaşlar? Girdim. Bakın.
Aa bebek geliyor.
E, şuradaki şuradaki hepsinin birinci leveli.
Sen nereye geleceksin? Annen aşağıda Allah'ına kavuştu. Oğlum haberin olsun. İyi, bundan sonra ben sana bakacağım.
Bunların hepsi birinci level.
Bundan sonra beraber olmaya güvendesin.
İkinci leveli göstereyim. Daha bunlar yoktu ama ikinci leveli böyle.
Rahatsın. Artık seni koruyacağım. Şu tipe bak ya. Allah'ım sevimliliğe bak ya.
Kolay şeyi yapmıştım ben az önce.
Ben seni koruyacağım yavrum.
Az önce değildi sanırım.
Oradan çöktü olaylar döndü.
Aa, sonra da sonra.
Seni buradan uzak tutalım. Kaçalım beraber buradan.
Ee, şunu yapalım.
Ben de yavrumu bulayım. Seni de alır besleriz olur. Ne oluyor? Yine asansöre bindim.
Neyse.
Eğer asansöre binişimde bir şeyler oluyor.
Dinozor gezişi.
Bitti mi? Evet arkadaşlar.
Aha.
Garten of Banban üçü bitirdik.
Arkadaşlar size söyleyeyim, burası bizim mahallemiz.
Banban inşallah ölmüştür.
Bir sürü kişiler falan var.
Allah'ına kavuşmuştur. Amin. Evet, Garten of Banban dördü de arkadaşlar yakın bir zamanda oynayacağız.
Ben vardım. Ben biz de dövüşmeye çalışıyorduk.
Garten of Banban üç fena değildi arkadaşlar.
Şimdi yeni şeyler çıktı diye onlarla dövüşeceğiz.
Gördüğünüz üzere bayağı dolu bir bölümdü. Her şeyi yaptık.
İçin.
Sürekli aksiyon vardı, onu söyleyebilirim.
Şimdi ise koyacağım.
Bir yandan o ahtapotun içsel hikayesini anlamaya çalıştım falan filan.
Ah.
Bayağı değişikti.
Oğlum bunu çok kolayca yeniriz ha.
Bakalım dördüncü oyunda bizleri neler bekliyor.
Neyse hadi.
Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Ben kötü düştüm.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hadi bismillah abim.
Kendinize iyi bakın.
Bunun bundan en önemli parkur. Belki gerideki bölümlerinde şu parkur yapabilirsiniz.
Arkadaşlar. Ve orada istediğimiz şey için çabaladığı sonuna kadar savaşın arkadaşlar.
Bir sıradaki Arkada settim arkadaşlar.
Şimdi kısa bir motivasyon konuşması yaptık.
Şimdi ise başlayalım.
Spordan bahsettik. Bir şeyden daha bahsedeceğiz. Spor sonrası protein tozu. Şimdi arkadaşlar bu protein tozunu ben size kısaca anlatacağım.
Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Boyum uzun olduğu için kamera kadrajı beni almıyor.
Oyun zaten kasıyor, daha çok kasıyor.
Işıklara değinmek zorundayım.
Şimdi ise e, öyle değil, çok acı değil, kasılmayacak.
Şimdi amino asitleri kocaman şöyle fare gibi koyabilirim. Şimdi arkadaşlar spora başladığımızda sporumuzda bu amino asitleri kullanmak yani aslında
Bir deneyelim yani, şu kasıyor. Ben yenerim belki ya. Ama çok büyük. Bu ne lan? Ben yapmadım vallahi.
kullanmaktan değil.
Var ya ben bir şeyden buldum aldım. Ücretsizdim. Eğer, eğer oradaki oyundaki hepsini alırsınız bunu da alabiliyorsunuz ama hiçbir şey alamazsınız, onu alamıyorsunuz. Sanırım ben yine hiçbir şey... Ya ama ya. Herkesi içinden geçiyor oğlum. Allah'ım geri. Arkadaşlar size hayırlı olsun gittiğinize.
Diyenler ne oldu benim şimdi? Sakın kalmadı. Onun dışında bir video var. Kısa bir süreden göreceğiz ve bir sonraki videoya devam edelim.
Neyse.
Bana bir ön kullananlar arkadaşlar.
Ulan.
Siz de ön
Okçu. Abi git buradan ha. Bizi yenecek. Bence video bu kadardı. Sonraki bölümde de yapacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.